Beşiktaş'a büyük umutlarla getirilen Sergen Yalçın taraftarına tam bir hayal kırıklığı yaşattı. Takımın dört maçta gösterdiği kötü performansın en önemli sorumlusu olarak gösterilen tecrübeli hocanın yerine deneyimli bir isim düşünülüyor. dört haftası oynanan Süper Lig'de sadece bir galibiyet alan ve son üç maçta yalnızca bir puan toplayan Beşiktaş'ta Sergen Yalçın ile yönetim arasındaki ipler iyice gerildi. bir sıfır kaybedilen Gençlerbirliği karşılaşmasından sonra basın mensuplarının karşısına geçen ve bir iki oyuncu hariç transferleri ben yapmıyorum, bunların üstüne söylemek istediklerimi de söyleyemiyorum açıklamalarıyla bomba etkisi yaratan Sergen Yalçın'ın köprüleri attığı belirtildi. Genç teknik adamın gözden çıkarıldığı, hatta yönetimden bazı isimlerin Samet Aybaba ismini gündeme getirdiği öne sürülüyor. Transfer döneminde Menşah Wellington N'Sakala Aboubakar Ghezzal Rozier Gökhan Töre Josef de Souza Montero'yu kadrosuna katan siyah beyazlı yönetim kadro zenginliği bakımından şampiyonluğa oynayabilecek bir ekip oluşturduğunu düşünüyor. Sahada alınan sonuçların kadro mühendisliğinden değil Sergen Yalçın kaynaklı olduğu konuşuluyor. Ayrıca kulislerde Sergen Yalçın teknik açıdan yetersiz kaldığı için tepki topluyoruz ve her geçen gün kaosa sürükleniyoruz yorumlarının yapıldığı bildirildi. Beşiktaş transfer sezonunda on futbolcuya siyah beyazlı formayı giydirmiş, bu transferlere sadece sekiz yüz elli bin euro para harcamıştı. Bu tarz haberlerin devamı için T V H B R'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.